Merhaba arkadaşlar. Telefon uygulamasında paylaşma ögesinin ayrıntılarına kısaca bakacağız. Şimdi bunun için önce telefon uygulamasını açacağız.
Bildirimler de dahil olmak üzere. Seçilen, erişilebilirlik kestirmeleri, düğme. DAC, telefon.
Telefon uygulamasını açıyorum.
Telefon, listeler, geri, sekme çubuğu, seçilen, kişiler, tab, 3/5.
Kişilere tıklıyorum.
Seçilen, kişiler, tab, 3/5.
Şimdi burada diyelim ki ben kendi bölümüme gideceğim.
Ara, iCloud, başlık, ara, arama alanı, bölüm indeksi, ayarlanabilir. B, S, C, seçilen, C, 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 Cem, Yeni, Cem Sebahat, Cem, Cemalettin, Cemil, Cetin Öz, Cetin Türk, Cevdet, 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 ben,
Kendi adıma geldim. Buraya tıklayıp giriyorum.
Cevdet. Eylemler var.
Şimdi benim sayfamda en sonlara doğru
FaceTime. Sekme çubuğu, klavye, seçilen, son aramalar, hızlı arama, tıbbi kimliği, listeye ekle, hızlı aramaya ek, kişiyi paylaş, düğme.
kişiyi paylaş ögesine gelip buraya tıklıyorum.
Kişiyi paylaş. Cevdet.
Şimdi
Dolaşma, kişi kartı. Açılır pencereyi kapat. Pil gücü %61. Şarj etme. Açılır pencereyi kapat. Can, WhatsApp, düğme. Cevdet. Kişi kartı.
burada bir kişi kartı düğmesi var. Onun hemen yanında
Alanları filtrele. İleri.
alanları filtrele ileri düğmesi var. Buraya tıklıyorum.
Kişiyi paylaş. Başlık.
Şimdi burada önemli olan arkadaşlar neleri paylaşmak istediğimiz, bunları işaretleyebiliriz. Burada benim sayfamda
Bitti. Düğme. Seçilen, ad, Cevdet.
şimdi mesela isim seçili durumda, ismimi göndermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Onun altında
Seçilen, şirket. Engelsiz.
mesela şirket ismi var burada paylaşmak istersek. Bunu paylaşmak istemiyorum ben. Bu seçili durumda burada çift tıklayıp bunu kaldırıyorum.
Şirket. Engel. Seçilen, ev, 0, 176, 4.
Ev numarası bu da seçili durumda. Bunu da diyelim göndermek istiyorum.
Seçilen, cep, 0, 40, 832, 18, 20.
Cep numarasını da.
Seçilen, ev, Cevdet HINCAL işareti GMX'de.
Şimdi burada benim e-mail adresim var mesela. Bunu da paylaşmak istiyorum. Bunu da bırakıyorum.
Seçilen, ev, Üciker, seçilen, yaş günü, seçilen, ev, Üciker Straße, 1, 2.
Burada adres var mesela. Adresi eğer paylaşmak istersek bunu da seçili duruma getiriyoruz. Burada zaten seçili.
Seçilen, yaş günü, 24 Şubat.
Mesela bunu paylaşmak istemiyorum diyelim yaş gününü. Bunu seçili olmaktan çıkarıyorum.
Yaş günü. 24. Araç çubuğu, tüm alanları seç. Düğme.
Evet, burada istersek bunların hepsini de kaldırabiliriz. Ya da hepsini seçebiliriz. Şimdi üstteki
Kişiyi paylaş. Bitti. Düğme.
bitti düğmesine basıyorum.
Cevdet.
Şimdi paylaşmak
AirDrop. Düğme. Birgit. WhatsApp. Apple VoiceOver. WhatsApp. Birgit. TC. Deniz. H. E. M. M. G. WhatsApp. Düğme. Gmail. Düğme.
istediğim yere gelip diyelim WhatsApp'tan paylaşmak istiyorsam buraya tıklıyorum.
WhatsApp. Düğme. Ara. Arama alanı.
Burada kiminle paylaşmak istiyorsam onu seçip oraya tıklıyorum ve gönderiyorum. Bu da bu telefon uygulamasındaki paylaşma konusunda bazı küçük ayrıntıları bilmemiz açısından önemli. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kaydımızı kapatabiliriz.
Denetim merkezi. Eve eklediğiniz seçilen ekran kaydı. Düğme.
Hoşça kalın.
Eylemler var.